Merhabalar, bugün farklı bir yenileme ile karşınızdayım. Amasya'dan getirmiş olduğum 3 tane süs kabağı var. Bu kabaklar benim elime kurumuş halde geçti. Bu bir avantajdı. Nasıl kurutulacağını zaten bilmiyorum. En azından bu şekilde vakit kaybetmemiş oldum. Kuru bir süs kabağını bir delik açtıktan sonra, eğer benimki gibi oyma yapmak istiyorsanız, bir delik açtıktan sonra deliğinizi bir bıçakla ya da bir maket bıçağı ile ne yapabilirsiniz? Genişletebilirsiniz. İlk başta böyle hani böyle şekil biraz bozuk gibi gelebilir ama siz düzelttikçe ve oydukça şekliniz düzgünleşiyor ve içinden çıkan hazineye bakar mısınız? Gerçekten çok doluydu içi de. İçini güzelce temizliyorum. Kuru olduğu için ufalanmış vaziyette. Ben kabaklarım devrilmesin diye zeminine ağırlık koyuyorum. Çünkü inanılmaz hafif bir obje. Bunu belirtmeliyim. Taş koyuyorum ve silikonla bu taşları yapıştırıyorum. Siz farklı bir çözüm düşünebilirsiniz. Belki mesela çimento karıştırıp içerisine dondurmak gibi. Amaç yıkılmaması için, yani yıkılması hoş durmayacak sürekli devrilmesi. İçini siyah boyamayı tercih ediyorum. Benim elimde premium akrilik boyam yok. Şayet olsaydı premium akrilik boya da uygun olurdu ama ben Cadence Hybrid Multi Surface siyah renk ile boyuyorum. 3 kabağımda içerisini düz bir renk olan siyah boyadım. Daha sonra ise çocuklarımın seçtiği renkleri tercih ettim. Ne bunlar? Cadence Hybrid Multi Surface Firuze, Fuşya ve koyu arduvaz gri renkleri. Her birini farklı boyadım. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Altını boyamadan önce yanlarının ya da diğer kısımlarının kuruması gerekiyor. Çünkü boyanmış bir yer kurumadan önce zemine temas etmemeli tabii ki. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ben ipek fırça yardımıyla boyadım. Kabakların kendinden böyle farklı pütürlü gibi değişik bir dokusu var ama yine de gayet pürüzsüz ve güzel oldu bu dokuya rağmen. Daha sonrasında renklerim çok çiğ durmasın, çok böyle bebeksi çocuksu durmasın diye biraz böyle renkler üzerinde işlem yapacağım. Ama öncesinde boyama yapıyorum. Şöyle söyleyeyim, aslında tek katta çok çok güzel kapattı fırçayla boyadığım için ama bazı yerlerde kapanmamış kısımları ben ne yaptım, yine boyadım. Eskitme boyası kullanıyorum. Siyah Antiquin Paint fırçamı güzelce eskitme boyası aldıktan sonra kurutuyorum ve sadece kuru bir fırça ile yüzeyi süpürüyorum gördüğünüz gibi. Yüzeyde kendinden doku olduğunu söylemiştim size. Bu dokudan faydalanıyorum. Sanki hafif hafif çatlak veya bir mermer deseni gibi duruyor aslında. Kabaklarımı bu şekilde eskittim. Benim çocukların deyişiyle kabakları kirlettim. Onlar bu şekilde yorumladılar. Bence kuru fırça eskitme ya da kuru süpürme tekniğiyle eskitme daha hoş oldu gördüğünüz gibi. Her birine aynı işlemi uyguladım. Fırçamı eskitme boyasını aldıktan sonra bir peçete ile gayet fazla bir şekilde kuruladım. En son fırçamı peçeteye sürdüğümde çok az bir bulaşık geliyorsa yeterince kurudu demektir deyip yüzeye sürdüm. Her birinin eskitmesi tonuna göre biraz daha farklı durdu tabii ki. Ama bence eskitme rengin üzerine biraz daha yakıştı.
Seramik hamurunu kullanmayı çok seviyorum biliyorsunuz. Pek çok çalışmamda fark etmişsinizdir. Yalnız seramik hamuru en çok silikon kalıplarla rağbet görüyor ve kullanışlı oluyor. Elimdeki kelebek silikon kalıplarla kabakların üzerine desen çalışması yapmaya karar verdim. Büyük ve küçük kelebekleri simetrik şekilde yapıştırmaya gayret edeceğim. Seramik hamurunu yapıştırırken yüzeyde ham hamur olduğu için ve ham vaziyette olduğu için dekupaj tutkalı da kullanabilirsiniz. Ya da Cadence'ın Magic Fix yapıştırıcısı var, onu da kullanabilirsiniz. Kurudukça zaten çok güzel yüzeyi tutuyor. Özellikle çok kuvvetli bir yapıştırıcı kullanmanıza gerek yok. Sadece eğer tam oturtamadıysanız hamuru kuruyana kadar tabii böyle yapıştırıcıyla birlikte yeri değişebilir ve kayabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ben simetrik şekilde yapmaya çalıştım. Sadece en büyük kabağıma birkaç tane fazladan kelebek yaptım. Biraz daha şey olması için, hoş durması için. Bu arada aslında sildim ben peçete yardımıyla bulaşan yapıştırıcıyı, ancak silmeye gerek yok aslında. Neden? Çünkü kuruyunca gerçekten şeffaflaşıyor ve hiçbir eser kalmıyor. Yine de kirli gibi durmasını istedim. O an sildim. Arzu ederseniz silebilirsiniz ama bırakmanızda da hiçbir sakınca yok. Minik ve büyük olmak üzere birkaç kelebek kondurdum. Kelebekleri hepimiz çok severiz zaten. Daha sonrasında her bir kabağın kelebeğini kabağın kendi zemin rengiyle boyadım. Baştan neden hamuru yapıştırdıktan sonra boyama yapmadınız diye düşünebilirsiniz. Eskitme yaparken hamurun bana engel olmasını istemedim. Yani zeminimin her yerine aynı şekilde eskitme yapmak istediğim için öncesinde hamur, sonrasında boyama şeklinde ilerlemedim. Gördüğünüz gibi ince uçlu bir fırça yardımıyla her birini kendi renginde boyuyorum. Daha sonra farklı bir eskitme çalışması yapacağım üzerine. Altın rengi aslında bu renklerle uyumsuz gibi gelebilir sizce ama yani size göre, ama ben aslında yakından gördüğüm için çok yakıştığını fark ettim. Elimde normal metalik altın rengim yok. Bu yüzden 3 boyutlu boncuk boyam vardı. Ondan bir miktar aldım. Bir sünger yardımıyla sadece süngeri hamurumun üzerinde sürterek, bu kelebek detaylarının üzerinde sürterek böyle eskitme yapıp hafif bir ışıltı verdim. Gayet de hoş oldu aslında. Hatta yakından çok çok tatlı oldu. Onu söyleyebilirim. Gerçekten beğenirsiniz. Daha sonrasında bu hazır madem ki süngerimde bir altın bulaşığı var. Bu altın bulaşığını da hem boşa götürmek istemedim. Bu oyduğum kısmın kenarına bir de kabağın en üstteki böyle sapının olduğu kısmı böyle hafif eskitme gibi ışıltı verdim. Gayet de hoş oldu.
Vernik olarak ilk olarak deneme yaptım. İlk defa denediğim Cadence Ultimate Glaze verniğin yarım mat olanını kullandım. Şöyle söyleyeyim, yarım mat ve parlak arasında hiçbir fark olmadığını düşünüyorum. Eğer ilk defa deneyecekseniz siz de benim gibi aralarında hiçbir fark yok. Işıl ışıl parlıyor yine verniğimiz. Yalnız dalga olmadı. Bu mükemmel bir şey. Dalga sorunu yaşayanlar için Cadence Ultimate Glaze'in parlağını, yani çok parlağı yerine yarım matını kullanabilirsiniz. Tek kat sürdüm gördüğünüz gibi ve yine ipek fırça yardımıyla sürdüm. Özellikle içine bol bol vernik sürdüm. İçine bir obje koyabilirim. Belki tea light mumlardan yakabilirim. Bu yüzden içinin deforme olmasını istemediğim için kalın kalın bir kat sürdüm içine de. Bir uyarı, şayet içerisine tea light mum yakarsanız gerçekten kabaklarımızda bir ısınma oluyor. Tıpkı bir mesela ampul yakarız, ampul bir müddet sonra ısınır ya, o şekilde bir ısınma oluyor. O yüzden kendi gözetiminiz dışında bir zamanda asla yakılmasına müsaade etmeyin siz. Bence çok tatlı oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. En azından standart tavuk boyamalarından daha farklı bir fikir olduğunu düşünüyorum. Siz de denerseniz benimle Instagram üzerinden paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.